Elimize yeni bir HMI aldık. Bu HMI'nin içerisinde program yüklemeye çalıştığımız zaman, ilk programı yüklemeye çalıştığımızda hatırlayacak olursanız yazılım güncelleme penceresi gelmekte. Neden? Çünkü operatör paneli hangi tarihte üretilmiş olursa olsun içerisindeki firmware güncellenebilir vaziyettedir. Yani siz bir sene öncesinde de alsanız güncel software'ı bu operatör panelinin üzerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunu kendisi ilk operatör paneline bağlantı kurduğunda eğer ki yazılım güncellemeye dair bir ihtiyacı varsa bu ihtiyacını gerçekleştirip içerisindeki firmware dediğimiz sistemi üst şu anki versiyona çıkartıp daha sonra size yeni olarak sunulan bütün elementleri de bunun üzerinde çalıştırılabilecek vaziyete getirmiş olur. Bunu araçlar menüsüne girdiğiniz zaman normal bir HMI'nin içerisindeki ilk seferde ya da yeni software geldiğinde yapılan işlemi elinizde buradan firmware güncelle diyerek de gerçekleştirebilirsiniz. Firmware bilgisi al dediğiniz zaman burada operatör panelinin içerisindeki firmware'in bilgisi karşınıza gelmekte. Bakın 1.0.1.12 tarzında burada firmware versiyonunu görüyoruz. Peki bizim yardım menüsüne girdiğimiz zaman hakkındaya baktığımızda bizim HMI'mizin modeli ne? DOP 112MX'miş. DOP 112MX'in bakın burada versiyonu neymiş? Bu versiyonda bu DOPSoft'un içerisinde 1.0.1.12'ymiş. Yani aslında benim operatör panelim güncel. Doğal olarak ben buradan yükleme işlemi yaptığımda karşıma dikkat ederseniz herhangi bir firmware yükleme kısmı çıkmadan otomatik olarak sayfama atıyor. Çünkü böyle bir gereksinimi yok. Ama ben eğer ki şu şartlarda da çeşitli nedenlerden de olabilir, araçlar menüsünden firmware güncelleye basarsam içindeki firmware'i ben tekrardan yazmış olurum. Bu neden bazı zamanlarda çok nadir de olsa içerisine yükleme yaparken kullanıcı bazı şeyleri kesintiye uğrattırıp veya proje dosyasıyla alakalı bazı sorunlardan sebep yüklenememe veya sistemin bazı izinlerinden dolayı erişememe gibi bazı DLL'ler yarım kalabiliyor. Bu sebepten dolayı operatör paneli açılışında DLL tarzında hatalar veriyor. Bu DLL tarzında hatalar verdiğinde bilmemiz gerekiyor ki firmware ile alakalı bir eksiklik var. İşte basmış olduğumuz bu menüden Update Firmware dediğinizde içerisinde firmware yükleme işlemini gerçekleştiriyor. Unutmayın, sadece enerji bu esnada kapatmayın dediği esnada gereklidir. Bundan sonrasında bu %100'e ulaştıktan sonra operatör paneli kendi içine zaten firmware alıyor. Birkaç kere restart ederekten bu firmware'i kendi içinde yazma işlemini gerçekleştiriyor. Bu esnada enerjiyi keserseniz içine firmware yüklenmemiş olur. Bu işlemi tekrar etmeniz gerekecektir. Burada herhangi bir bozulmaya vesaireye de sebebiyet vermez. DOP 100 serilerinde ikili yükleme belleği kullanıldığı için Yükleme esnasında firmware yazılmaz. Yüklenecek olan firmware operatör panelinin bir hafızasına atılır. O hafızanın içerisindeki firmware dosyası operatör paneli yeniden başlatıldığında kendisi otomatik olarak oradan yazdığı için sistem herhangi bir şekilde firmware kaybına ulaşmaz. Ama dediğim gibi olur. Yani bazı DLL tarzında durumları görebilirsiniz. Bu sistem derlemesiyle alakalı bazı sorunlar, eksiklikler de olabilir. İşte fontla alakalı bu tarzda bir uyarı gördüğünüz zaman bahsetmiş olduğum yeniden firmware'i güncelleyip operatör panelini tekrardan firmware olarak aktif hale getirebilirsiniz. Evet, yeniden başlatma işlemi gerçekleşti. Firmware açıldı. Şu an operatör panelim karşıma gelmiş oldu ekranı. Herhangi bir şekilde uyarı da gelmedi. Boş sayfam karşımda, yükleme işlemi de tamamlanmış oldu.